Destelenir bestelerim ama set gibiyim, bad trip'im. Sevme beni sevgili dinleyicim, gelişimin açısından tehlikeliyim. Hep derim herkes beni dinlemesin yep. Kimi dinlediğine karışmam, ben hiç demem şu şekil iyi, bu şekil iyi. Rap kültürü temsili wack'leri gibi. Tek gelirim tek giderim, ne Twitter'a fake hepsi epey bir içip beslediğim egoma ters Twitter o boka izin vermez insane tribim. O kadar iyiyim ki cash 2000 verir iğrenç klibim. Rap manken bir piliçtir ben de yanındaki kel herifim. Herkes arzularken ben siker geçerim. Hep bu kertedeyim mekruh her dediğim efsun eklediğim en süper besteler güzel beyinleri düzerken bir nesil bitti yenisi gelsin hadi. Ses 1 2 eko uçuşta süper ego, desteğe gerek yok. O yüzden derler bana bay hayvan ya da Geronimo. Her gün bayram bana, o yüzden derler bana bay hayvan ya da Geronimo. Tüm sözlerim tü kaka fakat hepsi bir şaka dersem inanma bana aman ha. Gelmemen için benimle alevlerin oraya <laughs> Dönmemek üzere bir daha. Benden öte bir şey bu, bir nevi label değilmiş sesim hiç tipime uygun. İbnetor musun bro? İlgi alanın müziğim değil tipimse git bir gay bul. Ben homofobiyim sanırım hakim bey. Kapitalisti, yobazı, satanisti, hepsini anlayabilirim de bu başka hey. Murat'ta ne varken Hadise. Tek enteresan olan bu değil daha var bu sadece biri. Bakma bilmez müzik eleştirmeni Bay Pussy. Rapten daha tehlikeli halk müziği niye mi? Çünkü yatırdım yatırdım çam dibine, batırdım batırdım tam dibine. Biri de demiyor bu da ne lan ibine. Bize laf yapma önce bak geriye. Ses 1 2 eko uçuşta süper ego, desteğe gerek yok. O yüzden derler bana bay hayvan ya da Geronimo. Her gün bayram bana, o yüzden derler bana bay hayvan ya da Geronimo. Tüm sözlerim tü kaka fakat hepsi bir şaka dersem inanma bana aman ha. Gelmemen için benimle alevlerin oraya <laughs> Dönmemek üzere bir daha.
Kontistan burası, havası pis yağmuru dolu gibi yine yağıyoruz Antalya İstanbul arası ara ki bulasın bizi bu ara. Bu nasıl bir numara, nasıl da bu kadar iyi olabilir, bu hiç akıl işi değil diye düşünemediniz bile. Akışıma yetişene dek işine gitar iki bir yükselemedi geceleri kenevir üfleyip ciğerime erişene dek hiçbiriniz hepiniz biriniz için biriniz hepiniz ama ediyor bizim birimiz sizin hepiniz iyi izleyip görün hadi biri çıkıp da nasıl yukarı çekiyor limitlerini veletlerin çekemediği yeni neslin hepsinin. Hadi beğeni konu didikleyin tekstini, nasılsa yeni konusu gibiyim hepsinin. Umarım hepsinin seviyeme yükselebilmesi için bu şekilde uçuruyordur beni diğer boyuttaki tanımlanamayan cisimleri gibi. Kesinlikle bilemeyiz yine de ayrımı şerimi, yeri gelirse sana bile açıklarız asıl isimlerimi ama şimdi istemeyiz nefesinin kesilmesini bir an bile, inan ki bir dahaki seferedir belki bir dahaki. Çünkü bana bahşettikleri ilahi güçle her an
Zaman, mekan, yalan.